Şu anda bir satır olarak yanlış öğrenenler. Sadece bir satır yapmak değil. Sizce ne yapmanız gerekiyor? Binary mutlaka iki satır olarak yapılmalı. Bir satırı sponsor yapıyor, kendisi ise sadece bir satır yapıyor. Daha önce böyle öğreten şirketler çoktu. Peki onlar böyle yaparak başarılı oldular mı? Başarısız oldular ve birçok çatışmaya yol açtılar. Şimdi bakın. Burada bir sponsor var. Ve burada ben varım. Ama burada A hattım ve B hattım olduğunu varsayarsak B hattı sponsorun hattı olduğu için bu hattı sponsorun sürekli aşağıya doğru indirdiğini düşündüm. Böylece aşağıya indiriyor ve üstteki sponsorun sponsoru da yine böyle aşağıya indiriyor. Bu hat sürekli böyle aşağıya doğru devam ediyor. Ah, sadece bir satır söylemem gerekiyor. Bu arada bakmak. Sponsor bu kadar düştü ama ben bu kadar büyüdüm. Peki bu sponsor buraya kadar gelir mi? Yoksa kendi doğrusal olmayanlığımla ilgilenmeye mi başlamalıyım? Bu açıkça kendi hattınıza bakmaktır. Neden? Burada şu an bu hat sayesinde performans oldukça iyi. Ama şu anda burada hattın uzatılmadığını, dolayısıyla para kazanmadığınızı söylediniz. Bunu gördükten sonra satışları bu tarafa mı koyup çizgiyi büyütüyorsunuz? Sen salak mısın? Aptal. Yani bakın. İyi de olsa batarsın, kötü de olsa batarsın. Sponsorun bir hat aşağıya indirmesi böyle bir şeydir. Hatta bunu zorunlu kılan şirketler bile vardı. Sponsor hattı diye bir şey var. O zaman herkes kendi B hattını indirmeden önce mutlaka A hattına birini yerleştirip sonra ikinciyi eklemesi gerekiyordu. Üçüncüyü eklemeden önce buraya da birini indirmen gerekiyor ki oraya ekleyebilesin. O şirket başarılı oldu mu, olmadı mı? Olmadı. Battı. Yani bu da işe yaramıyor. Yani tarihsel olarak hepsi denendi ve sonuçlandı. O yüzden yapmayın diyoruz. Sadece tek bir hatla olmuyor. Mutlaka iki hat açmalısın. Şu anda tek hatla yapılır diye yanlış öğrenenler, düşüncenizi tamamen değiştirin. Asla başarılı olamazsınız. Bu sadece Atomy'de değil, network marketing tarihinde de tek hatla başarılı olmuş bir şirket yok. O şekilde ilerleyen şirketlerin hepsi battı ve şu anda yok oldular. Peki benim partnerim para kazanamazsa o insanlar sponsorları için sonuna kadar, sonuna kadar Atomy'de kalır mı? Yoksa tüketiciye mi dönüşür ya da başka bir network marketing şirketine mi gider? Giderler tabii. Satışlar gerçekleşiyor ama para kazanan sadece bir kişi oluyor. Geri kalanlar bir süre denedikten sonra bırakıp gidiyorlar.
Diyelim ki satışlar aynı miktarda gerçekleşiyor ve böyle bir organizasyon kurdun. Ama burada şöyle tek bir hat üzerinden 50'şer tane yapıp burada da 50'şer tane yaparak toplamda 300 bin PV'lik bir satış gerçekleştiğini varsayalım. O zaman burada şu anda sadece bu bir kişi para kazanıyor. Doğru değil mi? Ama burada aynı satış gerçekleştiğinde bu kişi biraz para kazanıyor mu, kazanamıyor mu? Kazanıyor. Bu kişi de kazanıyor. Bu kişi de para kazanıyor. Bu kişi de kazanıyor. Bu kişi de kazanıyor. Böylece para kazanan insanlar altımda, benim altımda çok olursa benim organizasyonumda dağıtılan prim tek bir hatta giden bu aptal organizasyondan daha fazla olur. Yani sadece kendini düşünen biri benim zararım olmaz diyor. Tamam, tek bir hat olarak aşağıya in. Tek bir hat olarak indirirsen kendi başının çaresine bakmak zorunda kalır. Yapmayanı bırakıp giderim, anladın mı? Böylece hiç merhamet göstermeden. Olmaz böyle. Kolay para kazanılmasına izin vermemelisin. Ben yaptım. Bu sadece bana para kazandırıyor. Bunlar ise artık para kazanamasın diye ayarlayıp kendisi yan hat açıp para kazanırsa kazansın, kazanmazsa kazanmasın. İşte böyle bir niyeti var. Sizce ne yapmalısınız? Buradakiler arasında yine de kendi yeteneğiyle yapamayanlara da para kazandıracak bir yol bulalım diyenler var. Ne olursa olsun, iyi yapsın ya da kötü yapsın, para kazanabilsinler diye sıcak bir kalple yaklaşın. Hepsini kendi ailemden kardeşlerim değil de kuzenlerim gibi düşünerek hepsinin para kazanmasını sağlayalım diye yaklaşmanız gerekiyor. Böyle yaparsanız genel olarak bu organizasyon canlanır. Doğru değil mi? Atomy'de sürekli olarak para kazanmanın tek yolu nedir? Partnerlerinizin para kazanmasını sağlayıp ayrılmamalarını sağlamak, işte asıl iş budur. Yani kendi cebime para girmesinden, kendi primimin yatmasından daha önemli ve acil olan şey doğrudan yapmam gereken iş partnerimin hesabına para girmesini sağlamak. İşte bu başarıdır. Bu başarıdır.